Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ İl Jandarma Komutanlığı'nı, Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü'nü ve bir A V M'de bulunan aşı standını ziyaret ederek çalışmalar hakkında brifing aldı. Öte yandan Toraman, Asrın İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz'ı makamında ağırladı.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman il genelindeki çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Ali Yıldız ve Elazığ İl Emniyet Müdürü Celal Sel'le bir araya gelen Vali Toraman, emniyet, asayiş, güvenlik, trafik ve benzeri konularda brifing aldı. Vali Toraman'ın bir başka ziyareti Elazığ'da bir A V M'de bulunan Covid on dokuz aşı alanına oldu. Toraman burada İl Sağlık Müdürü'nden bilgi aldı. Öte yandan Asrın İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyeleri Elazığ Valisi Ömer Toraman'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Başkan Yılmaz, Elazığ Valisi Ömer Toraman'a kufi yazıyla yazılmış Önce Nitelik adlı tablo takdim etti.